Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yay burcu ve yükselen yay burcu için tarot açılımı yapıyoruz. Tarot açılımımız 14-17 Kasım için olacak. Bakalım 14-17 Kasım yay burcu ve yükselen yay burcu için nasıl geçiyor? Evet, yay burcu niyet ediyorum, yükselen yay burcu niyet ediyorum, abonelerim niyet ediyorum ve herkese şifa olsun bu açılım. Yay burcu bakalım bu 14-17 Kasım'da sağlık durumu, enerji ve önemli olaylar nedir? Sağlık, enerji, sağlık durumu, önemli olay varsa önemli olay nedir? Enerji kupa yedilisi. Enerji var, biraz görüyorum, çok fazla hayalci görüyorum seni. Enerjinde evet. Biraz aklı karışıklık olabilir, biraz hayalperest olabilirsin. Enerji fena değil. Birazcık duygusallığı var. Birazcık dediğim gibi aklı biraz karışıklığı olabilir. Sağlık durumu. Sağlık durumu arkadaşlar bir görüyorum size, yorgun görüyorum size. Bu yorgunluk geçmişinde kaynaklanıyor. Yay burcu. Geçmişinde yaşadığı bir olaylar. Bilmiyorum bu olaylar nedir? Bak buradan bu olaylar açamıyoruz arkadaşlar. Çünkü o videolar çok uzar. Geçmişinizde kaynaklanan bir yorgunluk var. Kronik bir yorgunluk var. Bu bak kronik bir yorgunluk ya da geçmişinde kaynaklanan bazı olaylar ya da çocuklukta gelen bazı da sıkıntılar, travmalar. Bu görüyorum yaratı bir yorgunluk. Ne demek? Artık dinlemek zamanı geldi. Önemli bir olay, büyücü kartı, bir iletişim, önemli bir insanla iletişim kuracaksın. Bu insan karizmatik, büyücü görünüyor o kişi. Ne demek? Karizmatik, yetenekli, elinde sihirli değnek olduğu için bu kişi önemli, senin için önemli bir kişi. Ne demek? Önemli hayatına dokunabilir bu kişi ve bu kişiyle bir görüşme, yüz yüze ya da telefona görüşme olabilir. Büyücü kartı bu sensin ayrıca olabilirsin. Ne demek? Bir şey hazırsın ya, bir şey yapmaya hazırsın. Ve bu 4 gün içerisinde sana sunulan fırsatlar, artık planı neyse bu planı hayatına geçir. Planı hayata geçireceksin. Hangi konularla bir şey yapmaya hazırsın? Yay burcu sen bilirsin. Onun için hazır olduğu konularla bunu 4 gün içerisinde bu planları hayatına geçir diyor. Ve büyücü kartı bak bu sensin. Ne demek büyücü gibi olacaksın? Belki bir önemli bir toplantılara katılıyorsun. Bir yere gidiyorsun. Bak buradan kendine göstereceksin.
Bakalım bu kartlar neler söylüyor. Seni haber alıyor, seni izliyor, stalk ve takip etme durumu ve takip. Görüyorum bazı kişiler seni 4 gün içerisinde bak size özellikle sosyal medyadan araştırdığını mesela senin fotoğrafları izlediğini görüyorum. Bu 4 gün içerisinde izleneceksin. Size ilgili bir haberler almaya çalışan ne demek o kişilere demek ki neden kişi sende haber almaya çalışır? Seni araştırır. Çünkü bir ilgi uyandırmışsın o kişide. Maneviyat, dua et, meditasyon yap, sakinlik hüküm sürüyor. İçinde bulunduğu durumu ilahi sisteme bırak diyor. İçinde bulunduğu durumu neyse arkadaşlar bunu ilahi Allah'a havale et. İlahi sisteme bırak. O erkek, o üçüncü erkek yüzünde ilişki zarar görüyor. Üçüncü kişi yüzünde ilişki zarar veriyor. Kim o erkek? Bak seni takip eden. Özellikle evli olanlar, partneri olanlar. Bak yeni takipçiler yüzünde sorun olabilir. Özellikle birler senin sosyal medya kontrol ediyorsa demek ki kontrol eden kişi bir şey bulabilir. Onun için bu konuda dikkat edin. Dinlemek, bak dinlemek önemli şey. Toparlamak, izin istemek, sabit bakış açısı, kısa süreli ayrılık. Bak, dinlemek çalışıyorsun, izin alacaksın, dinleyeceksin 4 gün. İyi dinleyeceksin çünkü bir yorgunluk görüyorum. Kısa süreli ayrılıklar da olabilir. Dediğim gibi o erkek yüzünde ilişki bozulabilir ve tamamen bitiş değil ama birazcık kısa süreli ayrılık biraz neden? İkiniz biraz yıpranıyorsunuz bazı o kişi yüzünden yıpranıyorsunuz. Dedim neden o kişi yüzünden biraz belki tartışıyorsunuz, kavga ediyorsunuz olabilir, yıpranıyorsunuz ve kısa süreli ayrılık size iyi gelecek. Hem dinlemek hem de aklını toparlamak. Unutmayın ki kısa ayrılık buradan nedense yaptığınız yanlışları düzelmesi için sebep olabilir. Evet, şimdi bakalım ilişkileri. Yay burcu ilişkileri. İlişki. Tılsım prensi bak iletişim, görüşme, tekrar bak. Bu sadece bak nasıl bir iletişim? Normal bir iletişim değil. Bunu romantik bir iletişim. Ne demek? Görüştüğünüz kişileri Size güzel sözler söyleyecek, güzel bir mesaj gönderecekler. Bak, savaş var. Anlaşmalar görüyorum. Anlaşmazlıklar, gereksiz anlaşmazlıklar, kıskançlık yüzünde bak anlaşmazlıklar. Hatta dediğim gibi üçüncü kişiler yüzünde olabilir. Kupa şövalyesi. Ama bak bunu sana öyle söyleyeyim. Yay burcu. Eşinle, partnerine gereksiz konularla tartışma yapmayın. Bunu uzatmayın. Yani en azından uzatmayın. Kupa şövalyesi. Bak tekrar bir kişi görüyorum burada. Belki bu kişi yüzünde olabilir. Bir şey söyle de bak bir yere gidiyorsa eşiyle partner, belki birileri oradan sana bir şey söyler. Bir şey teklif eder. Bu teklifler belki eşine, partnerine rahatsız edebilir. Onun için bak bu konu ama gereksiz bir şey. Anladınız ki? Onun için bak bazı birileri bak görüyorsun senin gerginlik artıyorsa en azından bak o ortamda uzaklaşmak en iyisi olacak. Ya da geçmişe bak, buracı kartı biraz geçmişine gösterebilir. Belki geçmişinizde eşiyle ilgili partnerle birbirinize belki yanlış yapıldı da olabilir. Ve bu konuları tekrar bak, bu konuları tekrar gün yüzüne getirmeyin. Gündeme getirmeyin bu konuları. Çünkü gereksiz, gereksiz bak, gereksiz bir kavga, tartışma. Şimdi yay burcu sen ve aklındaki kişi. Bakalım bu kartlarımız size aşk ihanetleri burada. Neler söyleyecek? Sana gelmek istiyor bak. Yay burcu. Aklındaki kişi uzaktaysa bu 4 gün içerisinde sana gelmek isteyecek. Daha fazla vakit geçirin. Paylaşımlarınızı artırın. Demek ki beni izleyen yay burcu sanki partnerinize biraz az zaman geçiriyorsunuz. Burada kartlar bunu görüyor sizde. Öyle bir enerji alıyor. Onun için biraz daha beraber daha fazla vakit geçirin. Paylaşımlarınızı arttırın diyor. Mantık ve duyguları arasında kaldınız. Geride bırakmak, ayrılık görünüyor. Nedense. Daha da bak ayrılık var buradan çıktı. İkinci kez ayrılık. Çünkü ne demek bazı gereksiz tartışmalar, kıskançlıklar yüzünden ya da eskiye kaynaklanan bazı sorunlar yüzünden. Bak bir ayrılık olabilir bunun için.
Bunu bak yapmayın. Evet bak burada bir damatla gelin çıktı. Dediğim gibi sorun yaşamayanlar için böyle söyleyeyim. Aklındaki kişiyle bak aranızda hiçbir sorun yoksa bu bağlantı, mesela aklındaki kişi hala aranızda hiçbir şey yoksa sendeki aranız bağlantıları artıyor, artış gösteriyor. Ne demek? Bir gelişme olabilir. Ne demek? O kişinin aslında sana bir günaydın mesajı atabilir. Bak aranızda daha hiçbir şey yoksa bak onu o kişiler için söylüyorum. Bir aklındaki kişi hala bir ilişki yaşamadıysa dedim 4 gün içerisinde selam verebilir. Bir günaydın mesajı. Ne demek? Bir orada bir gelişme oluyor. Evli olanlar için, ilişki olanlar için bağlarınızı, evlilik bağlarınızı daha kuvvetlendirmek gerekir. Dedim ne, beraber zaman geçir, daha fazla zaman geçireceksiniz. Şimdi bakalım işleriniz nasıl? İşiniz nasıl? Ve tabii ki para durumu. Yay burcu. Dünya kartı bir şey tamamladığını gösterir. Bitiş gösterir. Bitti. Bir yurt dışı ilgili durumlar olabilir. Bak kartlar geleceğine bakıyorsun. Uzak bir yere bakıyorsun. Yay burcu burada bir dönem sona erdi gösterir. Nasıl bir dönem? Acı, acı bir dönem. İşte ilgili sıkıntı vardıysa, kriz vardıysa, özellikle bir kriz, mesela kendi işin varsa, sürekli bir ne demek? Bir ilerleme yoktu sanki. Bak bir müşteri yoktu. Ya ürünle ilgili sıkıntılar vardı ya ürün satamıyordu. Sanki bu kriz dönemi bitti senin için. Bak geleceğin yollar açıldı senin. Yollar açıldı senin. Bak bu ne, nasıl yollar açılıyor? Bak bu birinin sayesinde olabilir. Bak önemli bir görüşme, önemli telefon görüşmesi olabilir. Yüz yüze görüşmesi. Bu kişi belki hayatına dokunabilir ya da sen bu 4 gün içerisinde bir önemli bir başlangıç, yeni bir başlangıç yapıyorsun. Bu başlangıcın önü açık. Bak ya bu 4 gün içerisinde yaptığın iş konusunda, herhangi iş konusunda yaptığı yeni bir başlangıçların önü açılır, önü açık görünüyor, gelişme olacak, büyüme olacak. Onun için 4 gün içerisinde bir şeye başla. Ama nasıl başlayacaksın? Bir şey planın var. Bir şey hazırlık yapmışsın. Ne demek? Bu 4 gün içerisinde bunu başlatmak doğru bir zaman. Tılsım Kralı para konusunda. Para konusunda bu 4 gün içerisinde iyi yönetemediniz, israf ettiniz. Görüyorum.
Tılsım kralı. Evet, elinizde para var. Para var. Ama bu para bir yerden gitmiyor gibi görünüyor. İsraf ediliyor. Ya da başka bir sorun var bak. Para ilgili sorunları görüyorum. Bu sorunları çözmekten korkuyorsun para ilgili. Bak inan ki çözersen bu sorunları rahatlarsın. Sen de biraz cesaret ol. Cesaretli ol. Korkma. Evet arkadaşlar, açılımımız sona erdi. Yay burcu size güzel günler geçirmenizi diliyorum. Hoşça kal.